Merhaba arkadaşlar, Angels Tarot'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Sağlıklı ve sıhhatlisinizdir inşallah. En son videomda ara ara seste bir cızırtı durumu söz konusu olmuş. Kusura bakmayın. Ee, sürekli olmadığı için sorunun tam olarak nereden kaynaklı olduğunu ben anlayamadım. Bazı arkadaşlarım kulaklığınızı kontrol edin demişler ama kulaklığımda da bir problem yok arkadaşlar. O yüzden e, sorunun gerçekten de nereden kaynaklı olduğunu bilemiyorum. Bu videoyu da açıkçası biraz tedirgin çekiyorum. İnşallah bu videomda da böyle bir problemle karşı karşıya kalmayız. Ee, eğer tekrar aynı durum söz konusu olursa lütfen hoş görün. En kısa zamanda bu durumla alakalı bir çözüm bulmaya çalışacağım. Biliyorsunuz tutulma süreçlerinden geçiyoruz ve aynı zamanda hala aktif bir şekilde dolunay enerjisi söz konusu. O yüzden ben e, bu süreçte veya önümüzdeki süreçte aklınızdaki kişiyle eğer bir ayrılık yaşadıysanız, bir ya da uzun zamandır bir bitiş durumu içerisindeyseniz, aranızdaki bağlantıdaki her şey tamamıyla bitti mi? Yoksa tekrar bir geri dönüş söz konusu olacak mı? Buna dair açılım yapmaya niyet ettim arkadaşlar. Şöyle de alabilirsiniz. E, hayatınıza tekrar e, eski partneriniz mi girecek yoksa yeni birisi mi gelecek? Belki sistem bize bu konuyla alakalı da bazı mesajlar verebilir. Yine de siz niyetlerinizi o şekilde alın. Aranızdaki bağlantı tekrar oluşacak mı? Yollarınız tekrardan kesişecek mi? Yoksa tamamıyla aranızdaki bağlantı bu enerjilerle beraber bitti mi arkadaşlar? İlahi sistemden en doğru mesajları almaya niyet ediyorum. Tüm kolektife niyet ediyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz mesajlarınızı o an itibariyle alabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. En doğru enerjilerle gelsin. Kolektifin aklındaki kişi, kolektifin aklındaki kişi, kolektifin aklındaki kişiyle. Aranızdaki bağlantı tamamıyla bitti mi? Yollarınız tekrardan kesişecek mi? Süreçte sizi ne bekliyor? Yoksa hayatına kolektifin yeni birisi mi girecek? Buna dair en doğru mesajlara ulaşmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin sizinle alakalı süreci tam olarak nedir? Ve sizi neler bekliyor? Bugün de elime hangi deste gelirse onu alacağım arkadaşlar. Enerji beni yönlendiriyor. O yüzden de bakalım. Evet.
Ama mutlaka Katina kartlarımdan alacağım. Ben Katina kartlarımla beraber kartlarımı da kullanmayı çok seviyorum. Birbirlerini tamamladığını düşünüyorum. Aranızdaki bağlantı bitti mi? Hayatınıza yeni birisi mi girecek yoksa ex-partner mi tekrar geri gelecek? Bakalım ilahi sistemden almamız gereken mesajlar nedir? Kendini attı. Alalım. Ve şuraya Doğanın ruhu kartları da fazla attığı için almıyorum. Doğanın ruhu kartlarımdan da almak istedim. Ve tabii ki de Rumi'den alacağım arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle doğanın ruhuyla başlamak istiyorum. Adanın ruhu geldi. Demek ki kolektif enerjinin e, şu an yaşadığı süreç sessiz ve durağan bir süreç. E, tabii ki de bu açılımla uyumlanan arkadaşlarım için geçerli olacaktır. E, şu an aklınızdaki kişi de siz de kendinizi yalnız hissettiğiniz veya yalnızlaştırdığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle ben aklınızdaki kişinin de biraz e, kendi iç dünyasına dönüş yaptığını düşünüyorum bu süre zarfında. Belki de kendi hayatıyla alakalı yeni bir yön seçmek adına bu sessizleşme, bir arınma enerjisi içerisine de girmiş olabilir. Aynı şey sizin için de geçerli olabilir. Çünkü buraya sizin de enerjileriniz akar. O yüzden lütfen kendi durumlarınıza göre alın arkadaşlar. Evet, şöyle kartlarımızı bir açalım. Bir saniye.
Şu an çok kadersel bir süreçten geçiriliyor, e, geçiliyor daha doğrusu, konuşamadım, kusura bakmayın. E, son zamanlardaki açılımlarında da özellikle adalet temasını çok fazla görüyorum. Kadersel olan e, bütün sürecin e, etki ettiğini çok fazla görüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Terazi burcunda yaşanan ay tutulması zaten bize tamamıyla adaletle alakalı durumları e, gösteriyor ve açığa çıkartıyor. Özellikle ikili ilişkilerle alakalı. Şimdi büyük bir ihtimalle siz de aklınızdaki işte zaten e, yaşamış olduğunuz bu ayrılık süreciyle alakalı böyle bir süreçten de geçtiğinizi düşünüyorsunuzdur ve adalet istiyor olabilirsiniz. Haksızlığa uğradığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Kendinizi belki de çok sıkışmış hissediyor olabilirsiniz. Şimdi ben e, aklınızdaki kişinin enerjisine baktığımda aslında ben e, onun kendisinin de çok fazla böyle bir e, hayal kırıklığı içerisinde olduğunu düşünüyorum. Özellikle sizinle yaşamış olduğu bu ayrılık süreciyle alakalı. Belki de kendisini bu burada yalnızlaştırdığı, sessizleştirdiği durum içerisinde tekrardan güçlendirmeye çalıştığı, enerjisini toparlamaya çalıştığı bir süreçten de geçiyor olabilir. Yaşanan hayal kırıklığı söz konusu bu bağlantıda ve kendisini tamamıyla maskeleyen bir enerji söz konusu görünüyor arkadaşlar. Özellikle bir evlilik durumu içerisindeyseniz, yani siz aklınızdaki işte bir geleneksel yapı içerisindeyseniz, şu an size karşı sessiz ve tepkisiz kalıyorsa e, aklınızdaki kişi, e, buradaki yaşattığı hayal kırıklıklarından kaynaklı e, tamamıyla bu tepkisiz enerjide kaldığını düşünüyorum. Kendisini çünkü toparlaması gerekiyor ve sonrasında size kendisini affettirmek istediği de bir enerjisi açığa çıkıyor. Evet, kendisini maskelediğini düşünüyorum. Bazı şeyler çok ani gerçekleşmiş olabilir. Çok beklenmedik bir şekilde açığa çıkmış olabilir. Burada aslında mutsuzken size bunu hiçbir şekilde yansıtmayan, ego çalıştıran bir enerji söz konusu olmuş olabilir. Ama biraz zamana ihtiyacı var aklınızdaki kişinin ve bir bekleme enerjisi içerisinde olduğunu düşünüyorum. Kendisini affettirmeyi çok istiyor veya burada birbirinizle alakalı affetmeniz gereken durumlar varsa belki de kendi kalbine bu noktada acı veriyor ve kendisini affetmeye de çalışıyor olabilir arkadaşlar.
Hayır, biz evli değiliz veya aramızda böyle bir yapı yok diyorsanız, aklınızdaki kişinin sizin dışınızda geleneksel bir yapı durumu söz konusuysa, oradaki durumları toparlayabilmek adına ya da netleştirebilmek adına enerjisini toplamaya çalıştığı, güçlenmeye çalıştığı ve burada e, yaşatmış olduğu hayal kırıklıklarıyla alakalı kendisini affettirmek istediği ama şu an tamamıyla kendisini maskelediği bir süreçten geçtiğini söyleyebilirim. Evet, size karşı duyguları olan ve e, burada Kupa Şövalyesi enerjisiyle beraber adım atmak isteyen ama mevcutta kadersel süreçte özellikle yuvayla bağlantılı olarak ikilemler içerisinde olan ve çözüm bulmakta zorlanan bir enerji görüyorum ben. Veya net ve keskin bir karar veremiyor olabilir. Çünkü burada da zamana bırakan, beklemek isteyen bir enerji görüyoruz arkadaşlar. Çünkü büyük bir hayal kırıklığı yaşanmış ve bu sanki çok ani gelişen bir olayda olmuş gibi. Şimdi bazılarınızın özellikle nazara gelme durumları söz konusu olmuş olabilir. Belki çok güzel bir ilişkiniz vardı ya da çok dikkat çeken bir çiftiniz. Dışarıdan tamamıyla bir kem göz, e, nazar veya negatif bir enerjiye maruz kalmış olabilirsiniz. Eğer böyle bir durumunuz söz konusu değilse, aklınızdaki kişinin e, üzerinde onu olumsuz yönde etkileyecek bir olumsuz, negatif bir enerjinin varlığı söz konusu olabilir ve bu enerjiden kaynaklı irade eksikliği yaşıyor olma ihtimali de söz konusudur arkadaşlar. Ama bir taraftan yaşamış olduğu ikilem, çıkmazlar, net bir karar verememek, çözümsüz kalmakta onun aslında kendi kendini baskılamasına da sebebiyet veriyor. Çünkü diyor ki evet, adil olmam gerekiyor. Sana da haksızlık yapıyorum. Ee, belki de diğer tarafa da haksızlık yapıyorum. İşte burada anneyle babayla alakalı herhangi bir sıkıntı varsa engel teşkil eden durumlarınızdan bahsediyorum arkadaşlar. Çünkü hepinizin bu durumları farklı. Kiminizde dediğim gibi partner e, durumu söz konusu, kiminizde anne baba durumu söz konusu, kiminizde de çocuklarla alakalı bazı engellere takılma durumlarınız söz konusu. Burada yuvayı kapsayan e, durum her neyse çözüme kavuşmayı bekleyen bir yuva meselesi var. Bununla alakalı ikilemler yaşadığını düşünüyorum ve burada adil olma isteği içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Duyguları çok yüksek ve bence bu duygusal enerjide de adım atmak istiyor ama irade eksikliği yaşadığı için ve çözümsüz kaldığı için bunu çok gerçekleştiremediğini de düşünüyorum ben aklınızdaki kişinin. Şimdi bazılarınız belki de çok uzun zamandır bekliyorsunuz. Bir türlü o adım gelmiyor, gerçekleşmiyor olabilir. Umutsuzluğa kapılıyor olabilirsiniz. Bir türlü bir şeyleri çözemediğini veya çözmeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama aklınızdaki işte kendi içinde aslında bununla ilgili çıkmazda kalmış görünüyor. Özellikle somutta adım atmak isteyen bir enerji görüyorum ben. Ama burada bazı engeller e, ister istemez onu bir çıkmaza sokmuş. Sanki Çok uzun zamandır bir karmaşa yaşanıyor. Bir labirent var burada. İşin içinden çıkılamayan durumlar ve engel teşkil eden durumlar söz konusu. Bir engelden dolayı sizi kaybetmiş olabilir veya siz aklınızdaki kişiyi kaybetme noktasına gelmiş olabilirsiniz. O yüzden de e, çok uzun zamandır sabredilen bir mevzuysa eğer aranızdaki mevzu, size verdiği sözlerin hiçbirisini tutamadıysa burada büyük bir suçluluk duygusu içerisine girmiş olduğunu düşünüyorum ve utanç duyduğunu düşünüyorum aklınızdaki kişinin. Çünkü diyor ki evet, somutta bir şeyleri sağlam bir şekilde başlatmam gerekiyor. Somut adımlar atmam gerekiyor. Ama burada kayıplarla karşı karşıya, pardon, engellerle karşı karşıya kalıyorum ve bu benim hayatımda bir kaos yaratıyor. Evet, çok uzun zamandır sabır da gösterilse önümüze sürekli engeller çıkıyor diyor aklınızdaki kişi. O yüzden de utanıyorum böyle bir durumun içerisinde olmaktan ve sana karşı bir mahcubiyet duygusu yaşıyorum diyor. Ama çıkmazları var arkadaşlar. Yani burada aklınızdaki kişiyle aranızdaki bağlantının çözüme kavuşabilmesi için aklınızdaki kişinin buradaki labirentten çıkması gerekiyor. Yani tam anlamıyla çözüm odaklı olması gerekiyor. Yani belki beklemek ona göre bir çözümdür. Belki zamanla bir şeyleri çözeceğini düşünüyor olabilir ama ister istemez o bekleme enerjisi sizi de bezdirmiş olabilir. Onu da daha da fazla çözümsüz bırakmış olabilir. Ama e, aşırı derecede suçluluk duygusu var aklınızdaki kişide. Yani dediğim gibi burada özellikle yuva ile alakalı ikilemler var. Net ve keskin karar alamama durumları var ve kendisini gerçekten çok büyük bir çıkmazın içerisinde hissediyor ama adil olması da gerekiyor. Şimdi bu zamanla alakalı durumu geçen açılımımızda da görmüştük. Öyle hatırlıyorum. Şimdi aklınızdaki kişinin gerçekten de sizinle olan mevzusunu çözebilmesi için zamana ihtiyacı var. Evet arkadaşlar, burada bir zaman var. O zaman da henüz gelmemiş görünüyor açıkçası. Şimdi burada e, zaman zaman size belki çok böyle cılız enerjilerle adımlar atıyor olabilir. Tam olarak ne yapmaya çalıştığını anlamıyor olabilirsiniz. Eğer hiçbir şekilde adım atmadıysa, hiçbir şekilde bir eyleme geçmediyse önümüzdeki süreçte böyle bir adım atmaya hazırlandığını düşünüyorum ben aklınızdaki kişinin. Çünkü biraz e, sizi de takıntı haline getirmiş olabilir. Biraz e, saplantılı derecede size karşı bir bağlılık çalıştırıyor olabilir. Defalarca gidip geri gelmiş olabilir aklınızdaki kişi. Bir taraftan da bir aile kavramı burada e, gördüğüm kadarıyla çocuk ve annelik enerjisi görüyorum açıkçası. Mevcut kendi ailesiyle alakalı bazı düzen takıntıları söz konusu olabilir. Bununla ilgili özellikle e, bir evlilik içerisindeyseniz ve bir çocuğunuz varsa, çocukla alakalı bir anlaşmazlık yaşıyorsanız, çocukla ilgili bazı kavgalarınız, sorunlarınız, sıkıntılarınız varsa bu konuda sanki e, biraz düzen ve takıntıyla alakalı sıkıntılar yaşadığını düşünüyorum ben aklınızdaki kişinin.
Ve belki de aranıza evliliğiniz içerisinde başka birinin enerji olarak girmiş olması söz konusudur ve çocuk konusuyla ilgili anlaşamıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bununla alakalı somut bazı adımlar atma isteği içerisinde olacağını düşünüyorum. Eğer biraz önce de söylediğim gibi böyle bir durum içerisinde değilseniz, aklınızdaki kişinin sizin dışınızda başka bir konfor alanı varsa ve oradaki çocukla alakalı e, sıkıntıları ve sorunları varsa, orada bir uzlaşmaya varamıyorsa, düzen konusunda kendisinin bazı takıntıları varsa, bununla alakalı sizinle olan bu romantizmi, duygusal enerjisini açığa çıkartabilmesi için ve gerçekten de bu durumu çözebilmesi için zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Geçenlerde bir danışanımız, pardon bir takipçimiz yazmış. Ee, hiç evlilerden bahsetmiyorsunuz ya. Vallahi ben her açılımımda evlilerden bahsediyorum arkadaşlar. Çünkü tüm kolektife niyet ettiğim için, kolektifte de birçok ilişki biçimi olduğu için burada hepinizden bahsediyorum. Her yönünü anlatmaya çalışıyorum daha doğrusu açılımımı. Şimdi e, kolektife niyet ettiğim için siz ister evli olun, ister bekar olun arkadaşlar, isterseniz nişanlı olun. Ben eğer burası sizsiniz diyorsam onu kendi durumunuza göre alacaksınız. Yani size hitap ediyorum. Çünkü size niyetle alıyorum bu açılımı. Yani sonunda size bir kavuşma görüyorsam sizinle kavuşacaktır. Çünkü bazılarınızın aklındaki kişi evli, bazılarınızda da siz evlisiniz. Yani bu kolektif bir açılım. Lütfen kendi durumlarınıza göre alın. Bazılarınız hani burada çıkanları çok farklı yorumluyorsunuz. Bu da beni üzüyor açıkçası. Ben elimden geldiğince burayı çok yönlü anlatmaya çalışıyorum. Ee, özellikle de karıştırmamaya özen gösteriyorum. Çünkü hepinizin e, alabileceği şekilde buradaki mesajları vermeye çalışıyorum. Lütfen almanız gerektiği gibi alın buradaki mesajları. Rica ediyorum özellikle. Şimdi burada zaten sizinle alakalı romantizm enerjisi söz konusu. Sadece zamana ihtiyacı var. Buradaki anlaşmazlıkları veya kavgaları düzene sokabilmek için, problemleri toparlayabilmek adına. Çünkü çözümsüz bir enerji. Haksızlık yaptığında çok net farkında. Özellikle ben e, sizin burada çok net bir duruş sergilediğinizi düşünüyorum. Eğer böyle bir duruşta değilseniz de önümüzdeki süreçte daha böyle bir değnek kraliçesi enerjisine geçecek olabilirsiniz arkadaşlar. Daha böyle hırslanmış, tutkusal enerjileri açığa çıkan, dediğinin e, yapılmasını sağlayacak bir enerji. Siz de sanki böyle bir değneğinizi bir yere vuracak gibi görünüyorsunuz. E, biraz bu durum sizde o ateş enerjisini daha fazla aktif edebilir. E, amacınıza ulaşana kadar o duruşunuzdan çok vazgeçmeyebilirsiniz ve aklınızdaki kişiyle ciddi bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Onu söyleyeyim.
Aklınızdaki kişi de zaten böyle bir girişimde bulunacağı için bu yüzleşmeden biraz nasibini de alacak görünüyor. Çünkü o burada sizinle alakalı evet ben çözüm bulacağım, bana zaman ver derken, e, zafer kazanmayı beklerken sizin buradaki tepkiniz onu biraz üzebilir. Yani yaşadığınız ayrılıkla alakalı o burada bir hayal kırıklığı yaşayabilir. Ama ne olursa olsun ben e, çoğunuzda köklü bir bağlantı görüyorum ve kadersel bir bağlantı görüyorum. Ve sistemin de burada devrede olmasıyla beraber aklınızdaki kişinin tamamıyla kendi hayatının direksiyonuna geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle burada artık e, üçüncü kişilerin etkisinden çıkma, tamamıyla kendisine bir yol çizmeyle alakalı kadersel olarak e, bir süreç başlayacak görünüyor. Evet, bazılarınızda da şöyle yol mesafesi söz konusu olabilir. E, uzak mesafe ilişkiler yaşıyor olabilirsiniz. Bununla alakalı da belki de bir araya gelmek, yanınıza gelmekle alakalı durumlar söz konusu gibi görünüyor. Peki bakalım. Evet arkadaşlar, yani ben şu an yeni bir enerji görmedim. <clears throat> Bununla ilgili ayrı bir açılımda yaparız. Bunu da istiyorsunuz biliyorum. Ama benim burada gördüğüm, uyumlanan arkadaşlarım için söylüyorum. Burada ilişkinize şans verin dedi sistem. Yani aklınızdaki kişi özellikle sizinle olan ilişkisini geliştirmek için çalışacak, mücadele edecek. Kendisini mevcutta elini kolunu bağlayan durumlardan özgürleşmeye çalışacak, kendi hayatının kontrolünü ele almaya çalışacak. Çünkü sınırlandırılmış bir enerjisi var burada. Ee, kendisini çok kısıtlanmış ve sınırlandırılmış hissediyor olabilir ki burada da der hayatının kontrolünü yeniden eline alma vakti. Burada da hayatının direksiyonuna geçme zamanı der. Tamamıyla bu mevcutta elini kolunu bağlayan durumlardan özgürleşip sizinle alakalı mücadele edeceğini ve ilişkinizi geliştirmek için çalışacağını ve sizinle olan ilişkisine tekrardan şans vermek isteyeceğini görüyoruz arkadaşlar. Zaten burada ya hep ya hiç dedi. Yani e, sizin belki de böyle bir tepkiniz söz konusu olabilir. Ya tamamıyla hayatıma gel ya da tamamıyla hayatımdan git diye bilirsiniz aklınızdaki kişi. Belki de o durum onu üzecek de olabilir. Ve burada tamamıyla mücadele edip sizinle olan durumunu dengeye getirmek ve bugüne kadar yaşamış olduğunuz bu ayrılıkla alakalı süreci veya gelgitleri veya olumsuzlukları tamamıyla arındırıp şifalanmak isteyecek olan bir enerji görüyorum ben burada. on dört numaralı kart ruhani kartı, denge kartıdır arkadaşlar ve burada der ki arındırıcı bu kadeh Allah'la mest olanlar için. Yani bugüne kadar yaşadığınız çıkmazlar, kararsızlıklar, adaletsizlikler her ne yaşandıysa sonuçta sizin duruşunuz bu durumu aslında istediğiniz yönde geliştirecek görünüyor. Siz burada ne istediğinizi bilen bir enerji olarak kendinizi e, ortaya koyarsanız aklınızdaki kişi de sizi kaybetmemek için e, burada mücadelesini verecek görünüyor arkadaşlar. Yeter ki siz dengede kalın. Siz dengede kalırsanız o da bir denge oluşturacak mutlaka. Ama siz de sürekli duygularınızla mantığınız arasında gelgitler yaşarsanız ve dengesiz bir tutum sergilerseniz ister istemez karşı tarafa da böyle bir enerji yansıtırsınız. Dediğim gibi buradaki sessizlik aklınızda kişinin tamamıyla kendi içinde çözüm aramasıyla alakalı ve sonraki süreçte de burada ciddi bir yüzleşme, girişim, hesaplaşma var ve tamamıyla kadersel süreçte şifalanma durumu da söz konusu görünüyor. Peki meleklerden de bir mesaj alalım. Aklınızdaki kişiyle ilgili almanız gereken mesaj nedir? Akıllı bir yatırım yaptınız, sabırlı olun ve semeresini almayı bekleyin dedi. Yani burada ben evet yine Ariel yedilisi. Burada bir mücadele var arkadaşlar. Yani söyleyeyim size. Aklınızdaki kişi burada harekete geçecek. Belki de şu an e, bu kadar durağan enerjilerde olmasının sebebi doğru zamanı kolluyor olmasıyla alakalı olabilir. Ama sistemin de onu ben bu noktada kolladığını düşünüyorum. İlişkiler veya sosyal davetlerle ilgili mesajlar, önemli sezgisel kavrayışlar dedi. Mesajlar gelebilir, iletişim sağlanabilir. Burada önemli konuşmalar gerçekleşecek gibi de görünüyor arkadaşlar. Evet, durum böyle görünüyor. Destenin en alt kartı da Rafael Yedilisi. Karar verme zamanı, ne istediğiniz konusunda net olun ve harekete geçin. Toksinlerden arınma ihtiyacı dedi. Zaten kadersel süreç sistem biraz karara da itiyor enerji olarak. Artık o e, yapamadıklarımızı sistemin yaptırma durumu da başladı diyebiliriz arkadaşlar. Ben tüm kolektife şifa olmasını diliyorum. Uyumlandıklarınızı alın, kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı da lütfen evrene iade edin. Bütünün en yüksek hayrına olsun inşallah e, bu açılım. İsteklerinizi lütfen bana yazın arkadaşlar. Bu arada ben gerçekten bazen konu bulamıyorum. E, o yüzden de e, video çekerken çok böyle e, <laughs> tedirgin oluyorum. Acaba hangi konuyla ilgili açılım yapsam diye. Sizin sorularınıza cevap bulabilmek adına sizin bana burada talepte bulunmanız benim daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Lütfen beni bu konularla ilgili bilgilendirin arkadaşlar. Bireysel bakımlarınız için bana ulaşmak isterseniz WhatsApp iletişim hattım YouTube kanalım hakkımda kısmında mevcut. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.